İslam alemi Kur'an-ı Kerim'in ilk inmeye başladığı gece Kadir Gecesi'ni idrak etti dün. Eller semaya açıldı, kalpten dualar edildi. Büyük Çamlıca Eyüpsultan Camii ve Ayasofya Camii doldu taştı. İşte ayrıntılar.
Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda ihsan eyle.
Dualar, ilahiler, salavatlar. İslam alemi Kadir Gecesi'ni idrak etti. Bin aydan daha hayırlı gecede eller semaya açıldı.
Meydanları doldururken amin. Bizleri de nail eyle ya. Amin.
İstanbul'un manevi merkezi Eyüp Sultan yine kalabalıktı. Cami en kutsal gecede doldu taştı. Yüzlerce kişi Eyyub el Ensari Hazretleri'nin huzurunda duaya durdu.
Bin aydan daha hayırlı olan mübarek Kadir Gecesi'ne erişmenin huzurunu yaşıyoruz. Burada gerçekten çok güzel bir atmosfer, çok güzel bir kalabalık var. Geçtiğimiz yıl kısıtlamalar nedeniyle böyle bir yoğunluk yaşanmamıştı. Ancak şu anda kısıtlamalar kalktı. Vatandaşlar Eyüp Sultan'a akın etti. Bu mübarek gecede dualar semaya Eyüp Sultan'dan yükseldi.
Çok güzel bir ortam var. Öncelikle zaten buranın tarihi yapısı da çok güzel.
Çok iyi bir ortam var. Bu akşam da mahşeri bir kalabalık var.
Yani şu anda adım atılmıyor. Geçen sene Fer'de geldik. Kimse yoktu fazla.
Kısıtlamaların kalkmasıyla Kadir Gecesi'nde özlenen manzaralar geri döndü. Geceyi idrak etmek isteyenler camilere akın etti.
Üzgündük. Ama şimdi şu an huzur var. Mutluyuz elhamdülillah.
Güzel bir gece.
Herkesin kardeşçe yaşamasından başka bir dileğimiz yok.
Huzurlu bir ortam abim, çok güzel bir ortam.
İstanbul'da trafik durma noktasına geldi, yollar kilitlendi.
Ben şimdi şu insanları gördüğüm zaman var ya, üstündeki rahmet var ya, seyrediyorum o bana yetiyor. Başka bir şey anlatmak da istemiyorum vallahi razı. Şu rahmet var ya kafamı döndürdü ya.
Büyük Çamlıca Camii'nde de manzara aynıydı.
Şu, şu var ya aynı Mekke Medine gibi ya. Bunu yapanlardan Allah razı olsun.
Çok kalabalık. Üst katlarda yer bulamadık biz yani.
Kadir geceniz mübarek olsun.
Vatandaşlar devasa mabede akın etti. Kur'an tilavetlerinin ardından hep birlikte dualara amin dediler.
Eyüp Sultan'da olduğu gibi o muazzam kalabalık, o güzel atmosfer Çamlıca Camisi'nde de vardı. On binlerce vatandaş Kadir Gecesi'ni ihya etmek üzere Büyük Çamlıca Camisi'nde bir araya gelip ibadet etti. Kadir Geceniz mübarek olsun mahyası asıldı.
Çok güzel. İkinci Medine'ye geldik gördük. Allah'a çok şükür bugünlere geldik, böyle yerleri gördük.
Daha da dolması lazım. Bunlar az bile.
Daha da dolmalı diyorsun.
Daha, daha da dolması lazım. Bunlar az, az.
Vallahi çok güzel bir duygu. Tüm İslam alemine kutlu olsun.
İstanbul'un en nadir köşelerinden bir tanesi.
Çamlıca Camii keza.
Çamlıca Camisi.
Ve İstanbul'un gözbebeği Ayasofya. Kutlu gecede ibadet için gelenler tarihi mabede sığmadı.
Tarafına yayılmasını dilerim.
Üsküdar'da seksen bin kişilik iftar sofrası kuruldu. Sahil yolundaki iki kilometrelik sofra hareme kadar uzadı.
Üsküdar Belediyesi'nin düzenlediği iftara katılım yoğundu. Şehir dışı ve yurt dışından gelenler İstanbul Boğazı ve Kız Kulesi manzarası eşliğinde orucunu açtı.
Allah'ımıza şükrediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.